yüz üçüncü mektup. Bu mektup Nakip Şeyh Seyyid Feride rahmetullahi aleyh yazılmıştır. Âfiyet ne demek olduğu bildirilmektedir. Allahü Teala âfiyet versin. Öyle bir âfiyet versin ki büyüklerden biri hep dua eder, Allahü Teala'dan bir günlük âfiyet isterdi. Adamın biri bu zata, "Sen her gün afiyette değil misin?" dedi. Allahü Teala'dan öyle bir gün istiyorum ki sabahtan akşama kadar Allahü Teala'ya hiçbir günah işlemeyeyim. Afiyetle geçen gün böyle olur buyurdu. Cenab-ı Hak size de böyle afiyetli günler ihsan eylesin. Çok zamandan beri Serhend şehrinde kadi yani İslam mahkemesinin hakimi yoktur. Bunun için İslamiyetin emirlerinden birkaçı yapılamamaktadır. Mesela kardeşimin çocuğu yetimdir. Babasından kendisine miras mal kalmıştır. Vasisi yoktur. İslamiyetin izni olmadan bu mal kullanılamamaktadır. Eğer kadi olsa onun izniyle iş kolaylaşır. Bunun gibi yapılamayan daha başka şeyler de vardır.